E-İmza T R destek videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere web sayfamızdan nasıl e-imza başvurusu yapabileceğinizi ve e-Devlet'ten nasıl başvurunuzu onaylayabileceğinizi anlatacağım. Web sayfamızda ürünlerimiz bölümünde yer alan yurt içi e-imza başvurusu bölümüne giriyoruz. Açılan sayfada üç paketten bir tanesini sepete ekliyor ve sepete git diyerek devam ediyoruz. Başvuru formunu doldur butonuna bir kez tıklıyoruz. Burada Kişisel Verileri Koruma Kanunu kapsamındaki aydınlatma metnini okuyoruz. Daha sonrasında müşteri bilgilerimizi giriyoruz. Bilgileri doldurduktan sonra ileri butonuna tıklayarak ilerliyoruz. Açılan sayfada e-imza bilgileri kısmındaki e-imza türümüzü seçiyoruz. Kurumsal e-imzalar için şirket adı ve vergi numarası dikkatli bir şekilde girilmeli. İmza sürküsü de P D F şeklinde eklenmelidir. Ben bireysel bir e-imza başvurusu yapacağım için bireyseli seçiyorum. Uygulama proje kısmına e-imzayı kullanacağımız alanı seçebiliriz. Eğer uygulamayı kullanacağınız alan burada yok ise diğer seçeneğini seçebilirsiniz. Bu bilginin sorulma amacı tamamen burada da belirtildiği gibi istatistiksel bilgi amaçlıdır. E-imzayı kullanımınızı kısıtlamaz, kullanacağınız alanı etkilemez. Teslimat bilgilerini de dolduruyoruz. Teslimat bilgilerini de doldurduktan sonra teslimat türümüzü seçiyoruz. Eğer başvuru merkezlerimize giderek teslim almak istiyorsanız buradaki başvuru merkezlerimiz bölümünü seçebilirsiniz. Başvuru merkezlerimizin nerelerde olduğunu öğrenmek istiyorsanız da buradaki başvuru merkezlerimiz yazısına bir kez tıklayarak başvuru merkezlerimizin olduğu bölümü açabilirsiniz. Eğer adresinize kargoyla teslim almak istiyorsanız buradaki kutuyu işaretleyebilirsiniz. Yazıda da belirtildiği üzere kargo size üç iş günü içerisinde ulaştırılacaktır. İleri butonuna basarak ilerliyoruz. Fatura bilgilerimizi de dolduruyoruz. Bilgileri doldurduktan sonra ilerliyoruz. Bu sayfada da ödeme işlemini yapacağımız kart bilgilerini giriyoruz. Ödeme yapacağımız kart farklı bir kişiye ait olabilir. Başvuru için bir sorun oluşturmayacaktır. Kart bilgilerini de doldurduktan sonra ödeme işlemine devam ediyoruz. Burada bankamız tarafından bize gönderilecek olan güvenlik kodunu giriyoruz. Güvenlik kodunu da girdikten sonra devam tuşuna basıyoruz. İşlem başarıyla gerçekleştirildi. Başvuru numaramız da burada yer almaktadır. Şimdi sırada e-imza başvurumuzu e-Devlet'ten onaylamamız gerekiyor. Bunun için de işlemi tamamlamak için tıklayın yazısına tıklıyoruz. Açılan sayfada eğer isterseniz sağ tarafta yer alan E-Devlet başvurusu E-Devlet'ten nasıl onaylanır yardımcı videomuzu izleyebilirsiniz. Başvuruyu tamamlamak için buradaki kutuya tıklıyoruz.
Bizi E-Devlet'in giriş sayfasına yönlendirecektir. Burada dikkat etmemiz gereken konu, E-Devlet'e giriş yaparken beş adet giriş seçeneğinden E-Devlet şifresi haricinde diğer dört giriş yönteminden birini seçerek girmemizdir. Bunun nedeni e-imza başvurusunun daha güvenli bir şekilde onaylanmasıdır. E-Devlet şifresi ile giriş yaparsanız e-imza başvurunuzu görüntüleyemez, dolayısıyla da e-imza başvurunuzu onaylayamazsınız. Bu giriş yöntemlerinden en kolayı da internet bankacılığı yöntemidir. Başvuru onayı için öncelikle e-imza başvurusu yapan kişi, yani e-imza sahibinin e-devletine, yine e-imza sahibine ait olan bir internet bankacılığı hesabını seçerek girmeliyiz. Ödeme yapılan kart ile giriş yapma zorunluluğunuz yoktur. Ödeme yapılan kart e-imza sahibi dışında başka birine ait de olabilir. Bir sorun oluşturmayacaktır. E-Devlet onayı için bir internet bankacılığı hesabını seçerek ilerliyoruz. Giriş adımlarını tamamladıktan sonra devam ediyoruz. Ekrandaki güvenlik kodunu giriyoruz ve devam tuşuna basıyoruz. Şu anda E-Devletimize internet bankacılığı hesabımızı kullanarak giriş yaptık. E-imza başvurumuzu onaylayabilmemiz için burada yer alan E-Hizmetler bölümüne giriyoruz. Açılan sayfada telekomünikasyon seçeneğine tıklıyoruz. Burada da eğer kurumsal bir başvuru yaptıysak e-kayıt başvurusu onay işlemleri tüzel kişiyi, bireysel bir başvuru yaptıysak e-kayıt başvurusu onay işlemleri gerçek kişiyi seçiyoruz. İşletme sağlayıcı tipine güvenli e-imza, işletme sağlayıcıya e-imza T R'yi seçerek devam ediyoruz. Karşımıza bilgilerimiz ve başvurumuz gelecektir. Onayla butonuna bir kez tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılan sayfadaki kutuyu işaretliyoruz. Karşımıza başvuru formumuz gelecektir. Daha sonrasında onayla butonuna basarak e-imza başvurumuzu onaylıyoruz. İşlem başarılı yazısını gördükten sonra işlemimiz tamamlanmıştır. E-imza başvurumuz şu anda E-Devlet'ten onaylandı. Başka yapmamız gereken herhangi bir şey yoktur. Başvuru aşamasında da belirtildiği gibi e-imzanız üç iş günü içerisinde kargo ile belirttiğiniz adrese teslim edilecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.